Evet, merhabalar İbrahim Bey, merhabalar Aynur Hanım. Hayırlı olsun. Bir
Merhabalar, hoş geldiniz.
hoş bulduk. Nasılsınız öncelikle? Çok iyi gördük.
Süperin süperiyiz.
Evet, yönetmen koltuğunda sizi görüyoruz. Aynur Hanım da sizin şarkınızı söylüyor. Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Sözleri, sözleri bana ait, müziği senin güzel ele.
Hı hı.
Kime ne? Ha kime ne abi? Ben şunu yapmışım, kime ne?
Doğru söylüyorsunuz.
Şarkıda belli ediyor zaten. Çok da güzel olmuş. Ağlattı beni, yemin ediyorum.
Ee, yönetmenliğinizi konuşalım önce. Yönetmen İbrahim Tatlıses.
Evet.
19 sene geçti.
14 sene sonra ilk.
19.
19 maşallah.
Bir sene geçti.
Ee,
Yönetmen koltuğu da değil.
A- Aynur Hanım nasıl ikna etti sizi?
Arkada yönetmen yazmıyor. Koltuğun arkasında yönetmen yazmıyor.
Yani.
Aynur Hanım çok böyle bir şey. Urfa'da çıtırık ses derler, çıtırık.
Hı hı.
Urfa'da çıtırık derler yani. Çok şey bir ses. Bomba.
Teşekkür ederim İmparatorum sağ olun.
Evet son zamanlarda da çok seviliyor. Çok büyük bir çıkış yakaladı. Farklı bir tonu var.
Benim, benim bütün şarkılarımı seviyor.
Hı hı.
Bütün şarkılar. Çok da güzel oluyor. Ağladım resmen. 15 sene ben peçet attım.
Aynur Hanım siz neler söyleyeceksiniz?
Ya ben çok şeref duydum açıkçası. Tabii koskoca İmparator İbrahim Tatlıses'in benim e, klibimde
Böyle kimse kimse koskoca değil ya.
Estağfurullah ben ya siz şimdi ne kadar kendinizi övmek istemeseniz de siz öylesiniz. İlk, ilk İbrahim Tatlıses'in elini öpen de benim bu arada. Değil mi üstadım? Daha önce kimseyi öptürmediniz.
Hemen, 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 hemen.
Hemen hemen benim yani. E, gerçekten şeref duyuyorum ve onur duyuyorum. Yani tabii ki klibimde yönetmenlik e, yapması. Daha doğrusu yönetmenlik değil. O benim her şeyim. Abim, canım, ciğerim, babam, baba yarım. E, o yüzden tabii çok mutluyum. E, aynı zamanda benim canımın ciğeri e, Tuğçe de burada. O da çok şeref verdi. Annem babam da çok mutlu bu konuda. Yani minnettarım İbrahim abiye.
İbrahim Bey, efendim size buyurun efendim.
Ses getir gene önemli.
Ee, efendim size babam diye hitap ediyor. Ee, manevi kızınız gibi sesi de çok güzel ve e, size saygısı da hiçbir zaman azalmadı ve
O, o kendi, kendi edebi terbiyesi. Kadında edep ve terbiye önemli. O da bunu çok iyi bilir. Hiç kaybetmemiş, kaybetmezler.
keşke kızım olsaydı dediniz mi?
Tanıştığımız günden beri ustamdır. Ustadım.
Estağfurullah. Siz benim her zaman üstadımsınız. Tek tanıştığımdan beridir değil. Başından sonuna kadar, ömrümün sonuna kadar yani.
Tesadüfen tanıştım yani.
Nasıl bir tanışma oldu?
Bir arkadaşım ona mesaj attı. Dedi bunu dinle. Dinledim, ben de teşekkür ettim. Kırmızı butona bastım.
O da okumuş, beni aradı. Lan dedim ne alaka? Meğerse takip ediyorlar.
Hı hı.
Tek, teknolojiyi fazla bilmediğim için bazen yani butona basıyorum.
Evet. Ya bir gün telefonum çaldı. Yani şimdi ben inanmıyorum çünkü hani İbrahim Tatlıses neden beni arasın diyorum ayrıca. Gerçekten inanmadım. Hatta annem dedi ki ya belki kandırıyorlardır seni kendine gel hani. Olmayabilir dedi yani. Gerçekten görüntüyü açtım İbrahim.
Ondan.
Ondan sonra zaten eee, sağ olsun o bizi davet etti.
Aşkımız devam ediyor.
Evet aşkımız ondan sonra devam etti.
Baba kız aşkı.
Baba kız aşkı.
Aynen öyle. Baba kız aşkı.
Normal e, aşklarınız nasıl diyelim imparator? Aşk kelimesi geçince sormak istedim.
Şimdi ben şovmenim. Gündemde kalmak için bazı şeyler söylerim. Evlendim diyorum mesela. Şaşırıyorlar. Nasıl yani? Diyorum ki evlendim, ev aldım.
Çapkınsınız mesela efendim.
Ev, evlendim.
Ev aldım, evlendim.
Cinas olurlar. Kimse cinas anlamıyor. Süpersin.
Çok teşekkür ederim üstadım. Sağ olun.
Aklımızda böyle bir şey var mıydı? Geldim sofrada oturdum. Dedim, tabii orkestra olduğunu bilmiyordum. Ha, yönet, yönetmenlik cinlik ister ya. Yönetmenlik cinlik ister ya.
Hı hı.
Bir durdum düşündüm. Bak aklımda bunu aşağı indirecekler. Dedim, bunu önce bir resim istiyorum. Bir sandalye istiyorum. Sandalye geldi. Sandalye gelmedi şey, nedir o?
Tabii de. Tabii.
Tabure geldi, daha hoşuma gitti. Yani otursun da bacağını alsın.
Evet.
Sonra güller dedim istiyorum. Yani hep kafamda üretiyorum.
Çok güzel detaylar oldu ama gerçekten.
O, o, o anda kendimi ona adapte ettim ya.
Hı hı.
Doğru, doğuyor sürekli. Sonra orkestra var deyince daha şaşırdım orkestrayı dizdik. Biz detaylarımızı aldık.
Hı hı.
Çekim bitti yani.
Harika, hayırlı olsun diyelim biz.
Çok teşekkür ederim.
Peki İbrahim Bey, kadınlarda Aynur Hanım'ı gördük yanınızda. Destek verdiğiniz bir sanatçı. Erkek sanatçılardan, yeni jenerasyondan beğendiğiniz, destek vermek istediğiniz ya da alo dese şarkımı direkt vereceğim dediğiniz birisi var mı?
Uğur Başı, Uğur Karakuş.
Aa, sürekli programlarınıza çıkarıyordunuz. Bir ceylanın bir ordu.
Uğur, Uğur bir bela. Uğur bir bela. Bu ikinci bela.
Hı.
Bundan başka da bela tanımıyorum. Bir de Ankara'da şey var. Maral.
Mara.
Ha Maral tamam.
Onu da Ankara şahidim olsun.
Hı hı.
Ben sazayıp yaparım.
Evet son olarak da İbrahim Bey aslında sormayacaktık ama Dilan Çıtak e, polis kontrolünde sadece şunu duymanızı istiyorum. Ben İbrahim Tatlıses'in kızıyım dediği ses kaydı da çıktı.
Fermuar.
Soru sormuyorum farkındaysanız. Hani sadece dediğini size söylüyorum. Orada hani birçok ben ünlüyüm dedikten sonra hani ben İbrahim Tatlıses'in kızıyım diye de sizin isminizi de kullanmış orada.
Hani kabul et, hani kabul etmiyordum.
Kötü niyetle değil aslında hani.
Ne oldu şimdi kızım oldu.
İşte onu diyorum ben de.
Sizin isminizin büyüklüğünü kullanıyor mu efendim? Hani dün biz bunu gördük çünkü.
İşte kabul etmediğini
Çok şey var söylenecek de fermuar.
Biz o zaman manevi kızınıza yeniden hayırlı olsun diyelim.
Ona fermuar, kızıma bolucu şeyini atıyorum fermuarını. Bolucu fermuar.
Hayırlı olsun o zaman.
Peki o zaman çok teşekkürler.
Çok
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ
teşekkür ediyoruz.
Ben
Çok sağ olun.
olun tekrardan. Allah razı olsun.
teşekkür ederim.
Sağ olun.
Gençlerimi seviyorum.
Çok kısa o zaman konserleri de soralım İbrahim Bey. Konser takvimi nedir durum? Avrupa'ya gidiyorsunuz, Amerika'ya gidiyorsunuz.
Her yere gidiyorum.
Maş. Vallahi her yere gidiyorsunuz.
İtalya'ya gidiyoruz.
Bir de ne, ne zaman?
Yeni İtalya var. 10 gün sonra İtalya'ya gidiyoruz.
Hayırlı olsun.
Harbiye konserimiz geliyor çok yakında.
Cuma günü şeydeyiz. Çeşme'de.
Günay Çeşme'deyiz.
No.
İbrahim Bey'in sürprizi olacak Harbiye'de de.
Maşallah.
Aynen. Harbi'de sürpriz var.
Nasıl bir sürpriz?
Aa, yeni bir şarkı mı acaba? Tuğçe Hanım bize biraz
Şark, şarkılar var başka, sürprizler var başka.
başka.
İki şarkı var yine.
Hayırlı olsun.
Aynur Hanım'ı görebilecek miyiz Harbiye'de?
Gümbür gümbür.
İbrahim Tatlıses imzalı.
Barış için de bir şarkı yaptım. Çünkü ülkemizin barışa bütün, bütün dünya insanlarının barışa ihtiyacı var.
Evet. Kesinlikle.
Bu arada
Barış demişken İbrahim Bey sizi görmüşken hı hı, yine sizi görmüşken Türkiye'deki ilk çözüm sürecini olan kişisiniz aslında.
sahip çıkmak lazım.
Hani bizzat içinde olan kişisiniz.
Gel, Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakanımız oldu.
Evet, şimdi PKK silah
Beni, beni, beni Diyarbakır'a çağırdı, Diyarbakır'a gittik.
Evet, evet.
Orada, orada süreci zaten şarkının sözleri şöyle.
Megri megri.
Diyarbakır Allah vekil, Urfa Mardin buna kefil. Yani Urfa Mardin de buna kefil oldu.
Hı hı.
Ama Diyarbakır Allah vekil.
Hı hı.
Kim elini taşın altına koydu? Şimdi kayanın altına koydu elini. Taşın altı taş küçük bir şey değil. Kayanın altına.
Hı hı.
O önemli. Ben kayanın altına koyarım elimi.
Evet ve e, onun tohumları şimdi yeşerdi de. Şimdiki süreçle ilgili ne söylüyorsunuz?
Aynen. Şarkıdan sonra daha patlayacak. Bak söyleyeyim.
İnşallah.
Şarkı çıkaracak daha patlayacak. Zaten bak
İnşallah. Barış şarkısını o zaman heyecanla bekliyoruz 10 gün sonra Harbiye'de. Yeni şarkınız da hayırlı olsun kime ne?
Hatta hatta söyleyelim.
Buyurun. Biz bilmiyoruz.
Birlikte. Sen siye gel. Sazlar gitti mi?
Sazlar yemek bekliyorlar efendim.
Patlıcanlı kebabı gibi dağıldılar.
Sen siye gel.
Duralım mı biz? Bir,
Bir solo keman alalım mı en azından buraya?
Si, si alalım, si.
Bir siyah alalım solo kemandan. Ece Bey de geldi hazır.
bir durduralım.
Bir bırakın, bir keselim, keselim.
Bir bırakalım aynen bir keselim.